Merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an-ı Kerim mealinden. Yasin Suresi. Sure ismini iki harften ibaret olan ilk ayetten almıştır. Mekke'de inmiştir, 83 ayettir. Sureye isim olarak verilen Yasin'in genellikle ey insan manasına geldiği kabul edilir. Bununla kastedilen Hazreti Peygamber'dir. Yasin suresi Kur'an'ın kalbi kabul edilmiş ve Müslümanlar arasında ayrı bir önem kazanmıştır. Fazileti hakkında hadisler vardır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. ayet. Yasin. Ey Muhammed! Hikmetli Kur'an'a andolsun ki sen risalet görevi dosdoğru bir yol üzerindesin. Babaları korkutulmamış ve kendileri de gafil olan bir kavmi, çok güçlü ve çok merhametli olan Allah'ın indirdiği Kur'an ile korkutasın. 7. ayet. Andolsun ki onların çoğunun üzerine azap sözü hak olmuştur. Onlar imana gelmezler. Çünkü biz onların boyunlarına kelepçeler geçirmişiz. O kelepçeler çenelerine dayanmıştırdır da burunları yukarı, gözleri aşağı somurtmaktadırlar. Hem önlerinden bir set, arkalarından bir set çekmişiz. Kendilerini sarsmışızdır. Baksalar da görmezler. Onları korkutsan da, korkutmasan da onlara göre birdir, İnanmazlar. 11. ayet. Sen ancak Kur'an'a tabi olan ve görmediği halde Rahman olan Allah'tan korkan kimseyi sakındırırsın. İşte onu bir bağışlama ve çok şerefli bir mükafatla müjdele. 12. ayet. Gerçekten biz ölüleri diriltiriz. Onların önceden yapıp gönderdiklerini ve bıraktıkları eserlerini yazarız. Zaten biz her şeyi açık bir kütükte, bir imam-ı mübinde, ana kitapta yani levh-i mahfuzda sayıp tespit etmişizdir. Sen onlara o şehir halkını örnek ver. Hani oraya peygamberler gelmişti.
Hani biz onlara iki peygamber göndermiştik. Fakat onlar ikisini de yalanlamışlardı. Biz de onları üçüncü bir peygamberle destekledik. Onlara şüphesiz ki biz size gönderilmiş elçileriz dediler. Onlar da siz bizim gibi insandan başka bir şey değilsiniz. Hem Rahman olan Allah hiçbir şey indirmedi. Siz sadece yalan söylüyorsunuz dediler. Peygamberler dediler ki, Rabbimiz biliyor ki biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz. Bize düşen de sadece apaçık tebliğdir. Onlar dediler ki, herhalde biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. Eğer bu işten vazgeçmezseniz, andolsun ki sizi hiç tınmadan taşlarız ve mutlaka bizden size pek acıklı bir azap dokunur. Peygamberler de şöyle cevap verdiler. Sizin uğursuzluğunuz beraberinizdedir. Size öğüt verildi diye mi uğursuzluğa uğradınız? Doğrusu siz israfı adet etmiş bir kavimsiniz. 20. Ayet. O sırada şehrin ta ucundan bir adam koşarak geldi ve "Ey kavmim! Uyun o elçilere. Uyun sizden hiçbir ücret istemeyen o zatlara ki onlar hidayete ermişlerdir. Bana ne oluyor da kulluk etmeyecekmişim beni Yaradan'a? Hep döndürülüp ona götürüleceksiniz. Hiç ben ondan başka ilah edinir miyim? Eğer o Rahman bana bir zarar dileyecek olsa, onların şefaati benden yana hiçbir şeye yaramaz ve onlar beni kurtaramazlar. Şüphesiz ki ben o zaman apaçık bir sapıklık içinde olurum. Şüphesiz ki ben Rabbinize iman getirdim. Gelin dinleyin beni. Sonra da haydi gir cennete denildi. O da dedi ki, ne olurdu kavmim bilseydi. Rabbimin beni bağışladığını ve beni kendilerine ikram edilen kullarından kıldığını.
28. Ayet. Biz arkasından kavminin üzerine bir ordu indirmedik. İndirecek de değildik. Sadece bir gürültü oldu. Onlar da hemen sönüverdiler. 30. Ayet. Yazıklar olsun o kullara ki, kendilerine gelen her bir peygamberle mutlaka alay ediyorlardı. Görmediler mi ki kendilerinden önce nice kuşakları helak etmişiz. Onlar artık kendilerine dönüp gelmiyorlar. Onların hepsi toplanıp sadece bizim huzurumuza getirilmişlerdir. Hem bir delildir onlara ölü toprak. Biz ona hayat verdik ve ondan taneler çıkardık da ondan yiyip duruyorlar. Biz orada hurmalıklardan, üzüm bağlarından bahçeler yaptık. İçlerinde pınarlardan sular fışkırttık. Bunu onun ürününden ve kendi elleriyle yaptıklarından yesinler diye yaptık. Hala şükretmeyecekler mi? Yerin bitkilerinden, kendi nefislerinden ve daha bilemeyecekleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ın şanı ne yücedir. 37. Ayet. Gece de onlara bir delildir. Biz ondan gündüzü soyar çıkarırız. Bir de bakarlar ki karanlığa dalmışlar. Güneş de bir delildir ki kendi yolunda akıp gidiyor. İşte bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. Ay'a gelince ona menziller tayin ettik. Nihayet o eski hurma salkımının çöpü gibi yay haline dönmüştür. 40. Ayet. Ne güneşin aya çatması yaraşır, ne de gece gündüzü geçebilir. Onların her biri kendi yörüngesinde yüzerler. 41. Ayet. Onlar için bir delil de bizim onların neslini dolu bir gemide taşımamızdır. Yine kendileri için onun gibi binecek şeyler yaratmamızdır. Eğer dilesek onları boğarız da o zaman ne onların feryadına yetişen bulunur ne de onlar kurtarılır. Ancak tarafımızdan bir rahmet ve bir zamana kadar yaşatmak başka.
Durum böyleyken onlara önünüzdekinden ve arkanızdakinden korkun ki size rahmet edilsin denildiği zaman ve kendilerine Rablerinin ayetlerinden herhangi bir ayet geldiği zaman mutlaka ondan yüz çevirirler. Onlara Allah'ın size rızık olarak verdiği şeylerden hayra harcayın dendiği zaman o kafirler müminler için Allah'ın dileyince doyurabileceği kimseyi biz mi doyuracağız? Siz apaçık bir sapıklık içinde değil de nesiniz dediler. 48. Ayet. Yine onlar, eğer doğru söylüyorsanız bu kıyamet vaadi ne zaman diyorlar. Onlar sadece bir tek çığlığa bakıyorlar. Bir çığlık ki onlar çekişip dururken kendilerini yakalayıverir. O zaman bir vasiyette bile bulunamazlar. Ailelerine de dönemezler. Sura üfürülmüştür. Bir de ne baksınlar? Kabirlerinden Rablerine doğru akın ediyorlar. Onlar, eyvah başımıza gelenlere! Mezarımızdan bizi kim kaldırdı? O Rahman'ın vaat buyurduğu işte bu imiş. Gönderilen peygamberler de doğru söylemişler derler. Başka değil, sadece bir tek çığlık olmuş, derhal hepsi toplanmış, huzurumuza getirilmişlerdir. Artık bugün hiç kimseye zerre kadar zulmedilmez. Ancak yaptıklarınızın cezasını çekeceksiniz. 55. Ayet. Gerçekten cennetlik olanlar bugün bir meşguliyet içinde zevk etmektedirler. Kendileri ve eşleri gölgelerde koltuklar üzerine kurulmuşlardır. Onlara orada bir meyve vardır. İsteyecekleri her şey onlarındır. Onlara Rahim olan Rab'den selam sözü vardır. 59. Ayet. Ey günahkarlar! Bugün siz bir tarafa ayrılın. Ey Ademoğulları! Şeytana tapmayın. O size apaçık bir düşmandır ve bana kulluk edin. Doğru yol budur diye size ant vermedim mi buyurulacak. Böyleyken o sizden birçok nesilleri yoldan çıkardı. Ya o zaman düşünmüyor muydunuz? İşte bu size vaat edilen cehennemdir.
Bugün yaslanın ona bakalım inkar ettiğiniz için. Bugün biz onların ağızlarını mühürleriz de neler kazandıklarını bize elleri söyler, ayakları da şahitlik eder. 66. Ayet. Hem dileseydik gözlerini üzerinden silme kör ediverirdik de yola dökülürlerdi. Fakat nereden görecekler? Yine dileseydik oldukları yerde kılıklarını değiştirirdik de ne ileri gidebilirlerdi ne de geri dönebilirlerdi. Bununla beraber kimin ömrünü uzatıyorsak, yaratılışta onu güç ve kuvvetini alarak tersine çeviriyoruz. Hala akıllanmayacaklar mı? 69. Ayet. Biz ona şiir öğretmedik. Bu ona yaraşmaz da. O sadece bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Bu diri olanları uyarmak ve kafirlere de azap sözünün hak olması içindir. Şunu da görmediler mi? Biz onlar için kudretimizin meydana getirdiklerinden bir takım hayvanlar yaratmışız da onlara sahip bulunuyorlar. Onları kendilerinin hizmetine vermişiz de hem onlardan binekleri var hem de onlardan yiyorlar. Onlarda daha birçok menfaatleri ve türlü içecekleri de var. Hala şükretmeyecekler mi? 74. Ayet. Onlar Allah'tan başka bir takım ilahlar edindiler. Güya yardım olunacaklar. Onların onlara yardıma güçleri yetmez. Kendileri ise onlar için bazı askerlerdir. O halde onların sözleri seni üzmesin. Biz onların içlerini de biliriz, dışlarını da. İnsan kendisini bir damla sudan yarattığımızı görmedi mi de şimdi apaçık bir hasım kesildi. Yaratılışını unutarak bize bir de mesel fırlattı. Kim diriltecekmiş o çürümüş kemikleri dedi. 79. Ayet. De ki, onları ilk defa yaratan diriltecek ve o her yaratmayı bilir.
80. Ayet. Size o yeşil ağaçtan bir ateş yapan O'dur. Şimdi siz ondan tutuşturmaktasınız. Gökleri ve yeri yaratan, onlar gibisini yaratmaya kadir değil midir? Elbette kadirdir. Çünkü O her şeyi yaratandır, her şeyi bilendir. 82. Ayet. Onun emri bir şeyi dileyince ona sadece ol demektir. O da hemen oluverir. O halde her şeyin mülkü ve tasarrufu, hükümranlığı elinde bulunan Allah'ın şanı ne yücedir. Siz de yalnız O'na döndürüleceksiniz. Azim olan Allah doğru söyledi.